Değerli dostlar, hepinize merhaba. Ben Mehmet Ali TOYBIYIK. Gümüşören köyünden selamlar, saygılar. Değerli dostlar, bu videomuzda köyümüzde bulunan Fraktın Kaya kabartmasını kısaca size anlatacağız. Değerli dostlar, bu kabartma köyümüze yaklaşık 2 kilometre mesafede köyümüzün kuzeydoğusunda bulunmaktadır. Sizleri çok fazla tarihe boğmadan kısaca bu kabartmada neler anlatılmış ondan bahsedeceğim. Değerli dostlar, yapılan bilimsel araştırmalar neticesinde bu kabartmanın Hititler dönemine ait olduğu ve milattan önce 1250 ile 1285 yılları arasında yapıldığı tahmin edilmektedir. Değerli dostlar, kısaca Hititlerden bahsedecek olursak, Hititler Anadolu ve Suriye şehirlerinin çeşitli yerel yerleşimleriyle birlikte birleşmesinden oluşan ve zamanla süper bir güç haline gelen Hattuşaş merkezli bir devlettir. Bu devlette halk Hint-Avrupa dillerinin bilinen ilk örneği olan ve Anadolu dilleri sınıfına ait Hititçe ve Luvice dillerini konuşmuştur. Bu dillerin yanı sıra yapılan kazılardan çıkan tabletlerden anlaşıldığı üzere Sümerce ve Akatça yazıları da mevcuttur. Çivi yazısını ve hieroglif yazı sisteminde kullanmışlardır. Değerli dostlar, Hititlerde çok tanrılı bir inanç mevcuttur. Binlerce tanrı ve tanrıça vardır. Bunların pek çoğu da diğer kavimlerin dinlerinden geçmiştir. Hititlerde tanrılar tıpkı insanlar gibidir. Fiziksel şekilleri insan gibi olduğu kadar ruhen de onlarla aynı olup insanlar gibi yerler, içerler. Kendilerine iyi bakıldığı sürece insanlara iyilik ederler. Ancak ihmal edildikleri zaman hemen intikam almaya, insanları en acımasız yöntemlerle cezalandırmaya hazırdırlar. Bir Hitit metni insanlarla tanrıları birbirleriyle kıyaslamakta ve tanrı-insan ilişkilerini bey-hizmetçi ilişkilerine benzetmektedir. Hitit devletinin başlangıcından itibaren baş tanrı aynı zamanda fırtına tanrısı olan Teşup'tur. Kainatı yaratan, krallığı ve ülkenin düzenini koruyan Teşup olup, kral ise efendisi adına ülkeyi yönetmektedir. O dönemdeki Hititlerdeki dini inanç budur değerli dostlar.
Değerli dostlar, o dönem Hitit kralı olan 3. Hattuşili rüyasında İştar yıldızını görür. Ve o zaman bereket ve aşkı temsil eden İştar tanrıçasının rahibinin kızı Puduhepa ile evlenmek ister ve Puduhepa yönetimde kendisinin de söz sahibi olması kaydıyla bu teklifi kabul eder ve İştar yıldızı olarak bilinen Venüs'e bakarak şöyle bir söz verir. Ben Puduhepa, kimseler bilmezken ben okuyacağım. Bilge insanlar gibi ben de yazacağım. Büyük insanlar gibi düşüneceğim. Yoluma çıkan engelleri aşacağım. Yıldızlar şahidim, sözüm söz olsun der. Ve daha sonra 3. Hattuşili ile evlenirler. Değerli dostlar, bu kaya kabartmasındaki ana konu bir tanrı ve tanrıçanın önünde libasyon yapan kral ve kraliçe temsil edilmiştir. Buradaki konu dinsel ve kralsal olup hükümdar çifti libasyon yaparak tanrıları kutsarken gösterilmiştir. Değerli dostlar, Puduhepa tarihte önemli bir yere sahiptir. Bunun önemi değerli dostlar, devletler arası anlaşmada kralın yanında kraliçe olarak kendisinin de anlaşma metnini imzalaması, daha doğrusu kendisine ait bir mühür bulunması ve bu mühürle anlaşmayı onaylamasından kaynaklanmaktadır. Değerli dostlar, bu anlaşma tarihte bilinen ilk yazılı anlaşmalardan bir tanesi Kadeş Anlaşması'dır. Kadeş Anlaşması nedir değerli dostlar? Kadeş Anlaşması Suriye'nin bir bölgesinde Mısır firavunları ile anlaşmazlığa düştükleri bir noktada Hititler ve Mısır firavunları savaşırlar ve bu savaş neticesinde Kadeş Anlaşması'nı imzalarlar. Bu savaştan kimin galip çıktığı çok bilinmemekle birlikte işgal edilen bölgenin Hititlere bırakılması nedeniyle Hititlerin savaşı kazandığı düşünülmektedir. Burada kullanılan Puduhepa'ya ait, yani tarihteki bir kadına ait, bir kraliçeye ait mühür bu anlaşmada kullanılmış ve bu mühür şu an Adana'da müzede sergilenmektedir.
Değerli dostlar, bu kabartma 3 bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde, yani ekrana baktığınız zaman sol taraftaki bölümde Kral 3. Hattuşili'nin fırtına tanrısı Teşup'a içki akıtırken libasyonu gösterilmektedir. İkinci bölümde ise Büyük Kraliçe Puduhepa'nın Tanrıça Hebat'a içki akıtırken tasvir edilmiştir. Üçüncü bölümde ise bilim adamı Hans Güterbock tarafından tanrıların sevdiği Kizzuvatna ülkesinin kızı yazdığı okunmuştur. Kraliçe Puduhepa Kizzuvatnalı, yani Antik Kilikya bölgesini temsil ediyor. O bölgede şu anki bulunduğumuz Maraş, Osmaniye, Adana, yani Çukurova bölgesini göstermekte değerli dostlar. Değerli dostlar, görüldüğü üzere bu tarihi yapı aslında çok önemli bir yere sahip, ancak ben hak ettiği değeri görmediğine inanıyorum. Ve bu yapıda siz de görmüşsünüzdür. Son zamanlarda tahrip edildiği anlaşılmakta ve bunun önüne geçebilmek için gerek köy halkımızdan gerek ise devlet yetkililerimizden buranın korunması maksadıyla bir tedbir alınmasının uygun olacağını düşünüyorum. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.